Mehmet Çınar sizlerle buluşuyor. Sayın Başkanımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Yatırımlarla alakalı düşüncelerini öğrenebilmek adına hayata Söz Kadınlarımızda Yeşilyurt'ta Kadınlarımızı Dinliyoruz programımıza önce
Başkanımız her zaman mahallemizi ziyaret ediyor. Sizler bana iletiyorsunuz, ben iletiyorum ama şimdi bu şekilde daha iyi oldu. Başkanımız geldi, iyi bir program olur inşallah. Sizler de taleplerinizi, isteklerinizi dile getirirsiniz. İyi bir program olur inşallah diyorum.
Bugün e, Gündüzbey Yeşil Konağımızda sizlerle birlikteyiz. E, Söz Kadınlarımızda programı için. E, on sekizinci programımız hemen hemen her hafta bir ya da iki mahallede e, bu şekildeki etkinliklerimizi devam ediyor. Bugün de sizlerle birlikteyiz. Sizlerin misafiriyiz. E, Gündüzbey mahallemiz e, özellikle bizim e, en çok böyle üzerinde durduğumuz tarihi ve doğal güzelliklerini, o yeşilliğini e, korumaya çalıştığımız, aynı zamanda da e, geliştirdiğimiz kendi e, doğal seyri çerçevesinde de şehrin aslında sayfiye alanı diyebileceğimiz bir yer. Son yıllarda yapmış olduğumuz yatırımlarla artık Gündüzbey değerine değer kattı ve e, yaz dönemi yaklaşık bir yedi sekiz ay boyunca e, burası devamlı tıklım tıklım dolu dolu ve insanların e, dinlendikleri, gelip burada böyle güzel güzel Yeşilyurt'un yemeklerini yedikleri, e, esnafıyla haşır neşir oldukları e, özel bir yer konumunda. Özellikle seçim döneminde biz burada e, sosyal tesis ve otoparkla ilgili sıkıntıların olduğunu biliyorduk. E, ki bu dönem içerisinde gelecekte de daha da artacak gibi e, en azından e, bu sorunu hızlı bir şekilde çözmek için adımlar atmıştık. E, hamdolsun e, yaklaşık bir yedi sekiz aydır hem sosyal tesisimiz faaliyette hem de e, otoparkımız da bir yılı geçti. E, ihtiyaç halinde e, kullanılıyor. E, buradaki tabii e, bizim Söz Kadınlarımızda e, programımız hem e, kadınlarımızı dinlemek, onlara e, az önce muhtarım da bahsetti. E, birebir tabii kapı kapı dolaşma imkanımız yok. Takdir edersiniz ki Yeşilyurt üç yüz elli bin nüfusa ulaştı ve e, sürekli gelişiyor. iki bin on dört yılında iki yüz altmış bin olan e, nüfusumuz yaklaşık üzerine yüz bin ekledi. Bundan e, Gündüzbey de payını alıyor. Diğer mahalleler de hızlı bir şekilde e, doğrusu gelişiyor. Biz istesek de istemesek de kendi doğal mecrasında ilerliyor. Büyümeye paralel bir şekilde de eksiklikler ortaya çıkıyor. Dönem dönem bunları giderebiliyoruz. Bazılarını ilgili kurumlara iletiyoruz. Bazılarını zamana yayıyoruz. Bazen de hızlı bir şekilde çözümü için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Özellikle Gündüzbey'de biliyorsunuz mevcut yapılaşmayla ilgili eski sistem olduğu için kanalizasyon içme suyu ile ilgili çok ciddi sıkıntı vardı.
Onunla ilgili bazı yerlerde yine yol açılması gereken yerler vardı. Yeni böyle yol açılıp da onların düzenlenmesi gereken eksikliklerimiz vardı. Onları da tamamlamaya gayret ettik. Mümkün olduğunca geldiğimiz zaman hem mahalle başkanımız hem mahalle muhtarımızla da buradaki esnaflarla da istişare edip burayı nasıl daha yaşanabilir bir hale getirmeye nasıl vesileler ararız, nasıl iyileştiririz şeklinde de mümkün olduğunca sık sık istişare ediyoruz. Bu bulunmuş olduğumuz mekanımız biliyorsunuz eski Gündüzbey Belediye Hizmet Binası. Yeşil Konak adını vermiş olduğumuz merkezlerimizden bir tanesi. Bunun gibi yirmi dokuz tane ayrı konakta hizmet veriyoruz bütün Yeşilyurt'ta. Burası da dolu dolu aktif bir şekilde kullanılıyor. Tesisimizin içerisinde burada kütüphane eksiği vardı. Bir tane küçük bir millet kütüphanesi, kitap kafe tarzında bir yer de ekledik. İsteyen yine gençlerimiz de oradan da istifade edebiliyorlar. Meydan düzenleme, işte sokak sağlıklaştırma burada başladık. Çırmıhtı'da devam ettik. Yakıştı, güzel de oldu. Şu anda böyle bir kontrol altına alındı. Yine kanalımızla ilgili eksiğimiz vardı. iki üç defa ihale yapıldı, iptal oldu. En son geçenki işte ihale netleşti. Şu anda korkuluklar, bu merkezdekiler tamamlandı. Bundan sonra üst taraf ve alt taraftakilerin de yapılması için tekrardan girişimlerde bulunacağız. Bittikten sonra da biraz daha böyle aydınlık olması için biraz daha aydınlatma ve biraz daha böyle gözle gözükür, daha böyle estetik hale gelmesi için de bir takım çalışmalarımız olacak. Amacımız tabii Yeşilyurt'u toptan geliştirip toptan büyütmek. Amacımız Yeşilyurt'ta her bir insanımızın sorunlarını, sıkıntılarını çözmek, her bir mahallemizin refah seviyesini birbirine yakın hale getirip
Bir tane de ben kızımı alayım bari.
Niye?
Yine taleplerinizi isteklerinizi.
Bakarız abla, bakarız.